Bir milyon.
Hadi.
Sen bir dakika hadi.
Hadi.
Bir şarkı söyle versin.
Bilmiyorum hadi hadi.
Bir şarkı söyle versin.
Haydi şimdi gel. Sensiz o hadi açalım.
Gel bir milyon versene, ben sana vereyim sonra.
Bir milyon, bir milyon yok. Kimde varsa versin.
O bir milyon verin. Bir şarkı söyle.
Ya hadi hadi.
Azer Bülbül'den bir tane söyle.
Ulan uğraşma.
Kurşun yedim. Ya hadi ya ne yapacaksın hadi.
Tam bir şarkı söylesene ya.
Kurşun yedim. Soruyor ya ne yapacaksın hadi hadi.
Sikerim azarını.
Hadi hadi.
Sikerim azarını.
Bir tane Müslüm Gürses söyle git. Müslüm Gürses.
Ya hadi.
Tam bir tane Müslüm Gürses.
Hasret rüzgarı hadi. Ya hadi.
Tam Müslüm Gürses.
Hasret rüzgarları çok erken.
Selda Bağcan.
Ya hadi hadi.
Tam son bir tane Selda Bağcan.
Ya hadi hadi. Bilmiyorum sana bacını.
Burası Beşiktaş'tır.
O zaman Ahmet Kaya.
Burası Beşiktaş.
Başım belada. Adamın bir vurma. Hadi hadi.
Söyle iki milyonun var mı?
Hadi iki milyon mu hadi lan.
Amını siktim uğraşma adamla.
Bir tane sigara versene ya sigara.
<laughs>
Burası Beşiktaş'tır.
Şimdi vurup
Tamam bir milyon ver sigarayı verek.
Ya hadi.
Yo yo bir milyon ver.
karışma öyle bir.
Ya hadi.
Al iş.
Ateş var ateş.
Ya boş.
Oo bir tane de verek sana.
Oğlum var da boş mezar da bulsan atlayacaksın ha.
Abi.
Ver o çakmak ver.
Var. <laughs>